Selam dostlar, ben Berkay. iki bin yirmi beş güncel yüz videoluk farm serimizin onuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem Smildon keseceğiz, aynı zamanda da Sabertooth'lardan keseceğiz arkadaşlar. Üzerimizi coin'i sıfırladık. Karakterimizde D C Premium mevcut. Şöyle hemen ben hızlıca D C Flash'ları da basayım. Onun dışında karakterimizde şöyle göstereyim. Pus eşyaları olarak bunlar var. Gold Star kullanıyoruz. Magic Pack'imiz var. V I P K'miz var. Sonrasında hemen şöyle ata ve şeyi sizlere göstermiş olayım. Wolfsüs bin yüz yirmi beş atağımız var. İtemler şu şekilde: yedi F P set, artı on iki Rapçi Timbow ve geri kalanları old takılar arkadaşlar. Wolf ile beraber baktığımızda şöyle basalım. bin üç yüz kırk bir atağımız oluyor. Onun haricinde hemen loot ayarını göstereyim sizlere. Loot ayarını on K'ya yaptım arkadaşlar. on K kafi, yeterli bir şey zaten. Burada fantastik herhangi bir çöp bir şey alacağımızı çok sanmıyorum. Daha ziyade genel bir slot'u görelim diye altı saat boyunca burada bir farm yapacağız. Görev materyalleri düşer büyük ihtimalle. O materyalleri de artık buradaki piyasaya göre satıp en azından verdiğimizi alabileceksek ne mutlu diyelim. Açıkçası bayağı bir zaman oldu bu slota gelmeyeli. Zamanında gerçekten burada güzel paralar kasılıyordu diyebilirim. Mob sayımıza bakalım. elli yedi bin altmış dokuz adet mob kesmişiz şu ana kadar. altı saat boyunca burada farmımızı atacağız. Atak kısmını bu şekilde ayarladım. Hatta şunları şöyle range falan abartmayalım. Bunlar bir önceki, e, videodan kalma şeyler. Minörü yüzde seksen beşte basması yeterli. Recovery kısmını böyle yaptık. Minör ekledik. Buraya sadece ta ilk başlardan beni izleyenler varsa bu güncel, e, iki bin yirmi beş serisindeki Orc Watcher'lardan kasmıştık arkadaşlar. Hala onun ekmeğini yiyoruz diyebilirim. Onun dışında ne yaptık? Onları gösterdik. Buraya yaptık. Gene ayarlarında kalmıştık. Burayı bu şekilde ayarladım. Ee, şansa Logos buldum. Bir kırk iki dakika defansını kullanırız. Sonrasında zaten otomatik kendisi basmaya devam edecek. Otomatik yeniye yenilemesini ve aynı zamanda otomatikte pet beslemeyi aktif hale getirdim. Pet zaten çıktı. Loot kısmını aldık. Şöyle getirelim. Ee, şuradan kaynaklı bir takılma yaşar mı diye şey yapıyorum ama çok büyük bir problem yaşayacağımı düşünmüyorum. Şöyle yaparsam şu üç slot aslında benim için kafi. Diğer taraflara basarsa çok da mühim değil. Şöyle karakter bir startını alsın.
Evet. Silver, e, görev materyalinden aldık. Bunları üç beş K'ya bir şeye okuturuz. Her şekilde pazarda bir şekilde bunun satışını yaparız. Ben niye fail veriyorum? Bir tuhaflaştı orada. Karakter atak yapmadı. Ne oluyor? Neyden kaynaklı fail veriyoruz sizce? Var mı fikri olan? Bununla mı alakalı bir şey? Nasıl yani? Niye böyle yapıyor olabilir? Her şeyimiz var. Bunlar böyle. Okey. Ee, yani defanstan yana bir şeyle mi takıldı? Üstümüzde S C vardı diye acaba şey mi yaptı? Düzeldi ama sebebini çözemedim arkadaşlar. Sebebini biliyorsanız vallahi bana yorumlarda belirtirseniz mutlu olurum. Galiba defans basmaya çalışıyordu üstümüzdeki logo şeyi varken. Ondan takıldı diye düşünüyorum. Neyse. Tanesinden ne alıyoruz? Bakalım. Sabertooth'tan ne geldi abi? Tanesinden bir K geldi. Ha, bir yandan elma kasıyoruz. Elmaları beş yüz coins bir K arası her türlü elden çıkartırım. Bunlar da keza yani yedi sekiz K bandında en kötü ihtimalle elden çıkartabileceğimi düşünüyorum. Direkt çekiyorlar çünkü. Demin neyin fail'ını verdi hala en ufak bir fikrim yok bu arada. Ama dediğim şekil oldu galiba. Şunları atalım. Kısmet çok aşırı düşük bir ihtimalle boost atabilir. Ama bu yani aşırı aşırı düşük. altı saat boyunca burada kendimizce farmımızı atalım bakalım. Sonuç ne olacak? Şimdi hızlandırıyorum arkadaşlar. Sonrasında tekrardan kaldığımız yerden devam edeceğiz. Sadece şunu hatırlatmak isterim. Ee, düşükten başladık. Yükseğe doğru gidiyoruz. Olabildiğince her level'ı yani artısıyla eksisiyle hiç fark etmeksizin göstermeye çalışacağım. Çünkü yüz video dedik ve e, başkasına hitap etmeyen X bir slot olabilir. Ama o slotu gerçekten merak eden insanlar da olabilir. O yüzden e, ya gerek yok boşuna zaman kaybı saçma slotmuş gibi düşünmeyin. En azından insanların merakını da gidermek e, istiyorum bir yandan. O yüzden zarar edeceğimi bilsem dahi neyin ne olduğunu iki bin yirmi beşte güncel sizlere göstereceğim arkadaşlar. Şimdi hızlandıralım. Sonra tekrar kaldığımız yerden devam ederiz.
Evet dostlar, altı saatlik farmımızın sonuna gelmemize saniyeler kaldı. Şu kısmı kendim üzerime fixlemek adına doldurdum arkadaşlar. altı saatte iki tane buz düşürebildik. altı yüz üç tane elma düşmüş. bin üç yüz elli bir tane de Silver Feather düştü arkadaşlar. Bakalım genel olarak bir hesaplama yapacağız tabii ki de. üç M üç yüz elli üç K'da bir coin elde ettik altı saatte. Slot'u arada buraya çektim, arada şu tarafa kaydırdım ama, e, şunu söyleyebilirim. İki busu da Sabertooth'lardan aldım. E, diğer taraftan almadım yani, bilginiz olsun, onu net olarak söylemiş olayım. Yani iki busu da tam bu lokasyonda aldım. Diğer taraftan almadım. Sizler de ona göre burada farm denemek isterseniz eğer, e, deneyebilirsiniz. Evet, tohumumuzu attı zaten. Şunu silelim. Şöyle life fitimizi basalım abi. Şöyle R P R'mizi atalım. V I P K'imizde bir şey var mıydı? Yok. Nice. Şimdi şu bunların hepsini Adrian Farm'dan saklıyorum bu arada. Çılgınlar gibi orada kullanacağız bütün Hypernoah'ları. Burası da bizim sonraki çekeceğimiz Mage Farm'ının itemları arkadaşlar. Burada hazırda bekliyor. Evet. Şunları hala Sercan Usta'ya vereceğiz. Veremedik. İlk fırsatta vermeye çalışacağım. Belki siz bu videoyu izleyene kadar çoktan vermiş bile olabilirim yani. Bakacağız. Bunları henüz kırdırmadık. Bunları da kırdıracağız. Şimdiki şunları bir gönderelim. Trinaları ıvır zıvır bir atalım. Şunlar satılacak. Bizim burada bir şeyimiz bitmiş, yerine taş gelmiş. Ne bitmiş acaba?
Wolf'ümüz var. Mana potu, H P potu zaten kullanmıyorduk. Bu arada farm ata ata otuz tane Stone of Life taşı kasmışız arkadaşlar. otuz taşı beleşe getirdik attığımız farmlarla. Şunları da şöyle gönderelim. Tamamdır. Evet arkadaşlar, durum tam olarak bu şekilde. Sabertooth ve Smilodon farmını attık. Ee, üç M üç yüz elli üç K bir para kastık. bin üç yüz elli üç tane görev materyali aldık. altı yüz dört tane elma aldık. iki tane de buz aldık slottan. elli üç level gittik. elli dört level çıktık. Hesaplamasını bir yapalım. Sonrasında tekrardan son bir değerlendirme yaparız. Hadi geçelim. Hesaplama kısmını hallettik arkadaşlar. Gelin hep beraber inceleyelim. iki bin yirmi beş güncel altı saatlik Sabertooth ve Smilodon Farm'ında gelir tablosuna bakacak olursak farm süremiz toplamda altı saat sürdü. Kesilen mob sayımız ise üç bin sekiz yüz otuz iki adet mob kesmişiz arkadaşlar. Şöyle oyun içerisinden de sizlere tekrardan göstereyim. altmış bin dokuz yüz bir adet mob da farmımız sona ermiş. Devam ediyorum. Çöp ve coin geliri olarak üç M üç yüz elli üç K bir para elde etmişiz. altı yüz dört tane elma geldi. Tanesini bir K'dan hesapladım. altı yüz dört K orası yapıyor. bin üç yüz elli üç adet Silver Feather almışız arkadaşlar. Tanesini sekiz K'dan hesapladım. on M sekiz yüz yirmi dört K orası yapıyor. iki adet buz aldık. Tanesi bir buçuk M'den satılıyor şu an OREADS sunucusunda. üç M'de orası yapıyor. Yani toplam gelirimiz on yedi M yedi yüz seksen bir K'lık bir gelir elde ediyoruz arkadaşlar. Gider olarak da sadece geni kullandık. Geni haricinde herhangi bir giderimiz olmadı. Geliri ve gideri birbirinden çıkardığımızda da on bir M yedi yüz seksen bir K'lık bir sonuç elde ediyoruz. Şöyle de oyundan size tekrardan göstereyim. Mesela örnek veriyorum, bu görev materyalini ben sekiz K'dan saydım tanesini. Pazara bakıyorsun elli beş K'dan satıyor. Çok bekler. Satar mı? Satar. Parası olan adam çeker. Ben sekiz K'dan hesaplıyorum. Bu elli beşe koymuş. Bunda var mı? Mesela bak bu yirmi beşe elma satıyor. Ben bir K'dan hesapladım. Yani bekler. Bu on dokuza satıyor. Biz sekizden hesapladık. on dokuza satan var. Bu on beşe satıyor. Biz sekizden hesapladık. Devam. on bir K'dan elma koymuş. Ben bir K'dan hesapladım. Hani orada satılmaz diyen fantastik tipler çıkabilir. Satılıyor yani. Bu adamlar müptezel değil bu fiyata koyuyor bence. O yüzden bir şekilde alırlar. Pazarda yoksa ve adamın aciliyeti varsa düşünmez. Şu anda burada baktı etrafa, çat diye çekti on K'dan mesela. En düşük bu. bir K'dan hesapladık. Bunu sekiz K'dan hesapladık. kırk ikiden satıyor. on K'dan satıyor. Yani her halükarda en minimalize olan fiyattan bile hesaplasan iyi kötü sen buradan kazanabiliyorsun. İkinci bir bilgisayarın varsa gelirsin burada topladığın materyalleri vesaireyi pazarda satarsın. Hayatına devam edersin. Zaten ben beklemek istemiyorum.
Direkt cash money lazım bana diyorsan gideceğin slotlar belli yani. Dümdüz ya sürekli C Z'de e, buz kovalayacaksın veyahut da gidip çöp slotunda farm atacaksın. Yani buralarda hiç vakit kaybetmeyeceksiniz arkadaşlar. Bu da nacizane önerim. Beklemeyi sevmeyen adama bu tarz materyal farmları vesaire e, çok verim sağlayamayabilir. O yüzden sürekli yeni karakter açan insanlar var. Bir de şimdi yeni yıla girdik. iki bin yirmi beş güncel tekrardan Knight zehrini enjekte edenler, ulan tekrar Knight'a dönüyoruz yeni yılda diyen arkadaşlar da olabilir. Onlara yardımcı olmak adına buralarda bunları toplayıp pazarlarda satabilirsiniz diyebilirim. Yani fena değildi. Tabii ki de eskiden çok çok daha güzel bir slottu ama gene de iki tane bus almış olmak açıkçası beni mutlu etti. İki tane bus alabileceğimi ben sanmıyordum işin aslı. Ee, şaşırmadım değil. Yani yapılır. En azından görmüş olduk diyebiliriz arkadaşlar. Evet. Durumlar genel olarak bu şekilde. En azından slotun ne attığını ne atmadığını iki bin yirmi beşte güncel olarak hep birlikte görmüş olduk. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olabilir, yorum atabilir ve videoyu beğenebilirsiniz. Bunlar bana çok çok büyük artılar kazandırır. Kendinize çok çok iyi bakın. Daha güzel, daha keyifli ve daha güncel bir farm videosunda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.